Merhaba arkadaşlar, yeniden bir yayınla e, karşınızdayım. E, öncelikle yasal uyarımı yapmak istiyorum. E, burada yer alan bilgiler birer yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi sadece yetkili aracı kurumlar ve yetkili kuruluşlar tarafından e, sizlere verilir. E, bildiklerimi, gördüklerimi e, burada size e, paylaşıyorum. E, New on bir sisteminin e, çalışmasıyla alakalı e, bilgiler vermek istiyorum size. E, yirmi sekiz Mart günlerden pazartesi. E, bildiğiniz gibi e, ayın son haftasındayız. Mart ayını e, kapanışını yapıyoruz e, bu hafta itibariyle. Ve bir Nisan e, Cuma gününe denk geliyor. E, yirmi Mart finansal piyasalar için çok önemli bir tarihti. Ve yirmi Mart haftasını geçen hafta geride bıraktık. E, bu hafta e, Mart ayının son haftasını e, geçiriyoruz. E, tahmin ettiğim gibi yatay bir piyasa. E, endekste yatay seyir devam ediyor. Endeks bugün neredeyse yatay dediğimiz bir noktada kapattı ama e, havacılık endeksi, yani daha doğrusu ulaştırma endeksi, elektrik endeksi e, ve gayrimenkul endeksinde e, ciddi anlamda e, daha önceki yayınlarımda bahsetmiştim. E, bir güçlü boğa piyasası devam ediyor bu e, endekslerde. Tabii ki şirketlere de bakmak lazım. Şirket bazlı bakmak lazım. Hisse bazlı bakmak lazım burada. E, A B D tarafı, bizim borsalarımız kapandıktan sonra A B D tarafında satış devam ediyor e, bir miktar. E, tabii ki e, yeniden müzakerelerin başlaması, e, bildiğiniz gibi Türkiye'de devam ediyor müzakereler. E, Türkiye'de devam edecek müzakereler ve bu artık son müzakere e, olması bekleniliyor piyasalarda. E, Brent petrol bugün e, satış yedi. E, tabii ki e, buna bağlı olarak e, olduğunu düşünüyorum e, satışın. E, yine e, Almanya tarafı e, birazcık e, önceki düşüşün tepkilerini e, topluyordu. E, Almanya DAX endeksinde bugün e, güzel hareketli bir gün e, oldu, yaşandı. Devam ediyor. E, öncelikli olarak arkadaşlar e, sanal portföylerle alakalı çok sorular geliyor sizde. Sanal portföyleri paylaşmadığımızı söylüyorsunuz. Sanal portföyleri evet paylaşımlarını yapıyordum e, bir ara. Tabii bunun adı üstünde bu sanal portföy. Yani burada sadece e, hani birer e, tavsiye amaçlı değil ama burada e, hani gözüme takılan e, ileride potansiyeli e, olması muhtemel hisselerin e, bir Excel tablosunda sizlere paylaşıyorum. Bunlardan bazıları benim kendi portföyümde var, bazıları ise e, benim portföyümde mevcut değil. Ama yine de burada e, işte elli bin liramız olsaydı şimdi elli bin liramız ne kadar olacaktı ya da yüz bin liramız olsaydı ne kadar olacaktı diye bir anlamda bir bilgi paylaşmak için yaptım. Fakat e, öylesine e, hani abuk subuk yorumlar, öylesine e, değişik e, tepkilerle karşılaştım ki e, uzun bir süredir paylaşmıyorum ama merak ediyorsanız yine e, burada göstereyim sanal portföyde. Bakın on Ocak tarihinde yapmış olduğumuz e, sanal portföyün, yani kasa başlangıcını elli bin T L olarak kabul etmişiz. O tarihlerde Toaso, Ayen, Netol, Aygaz ve Pegasus şirketlerinin alımlarını yapmışız bu fiyatlardan. Gördüğünüz gibi. Şu anda güncel fiyatları burada. E, Toaso'nun e, beş lira yetmiş altı kuruş temettü fiyatını ekledim üzerine. Tekrar kasada e, farklı e, hesaplar olmasın diye. Daha önce e, alıp sattıklarımızı da buraya yazdım. E, hangi hisselerde ne kadar kar ve zararlar yaptığımız, kırmızılar gördüğünüz gibi zararla kapattıklarımız ama yeşiller karlı olarak kapattıklarımız. Ve burada şu anda elli bin T L ile başlayan e, kasa başlangıcımız on Ocak'ta elli dokuz bin dokuz yüz on yedi T L, yani yaklaşık yüzde yirmilik bir büyüme kaydetmiş e, sanal portföyümüz. E, on Ocak tarihinde e, başlamıştık bunu. on Şubat tarihinde elli beş bin yüzdü. Yani on Şubat'a geldiğimizde aylık yüzde on kadar bir büyüme gerçekleştirmişti bu portföy. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde alım satım e, yapmadım. Payla-, e, bir paylaşım yapmadım. E, portföyde bu şekilde. E, diğer bir Ekim başlangıç olarak e, yaptığımız, paylaştığımız e, sanal portföyde o da yine elli bin T L'lik bir yatırım yaptığımızı e, hayal etmiştik. Burada Tekfen Holding, Türk Hava Yolları, Koza, Tat Gıda ve Bossa şeklinde bir e, sanal portföy yapmıştık. Daha öncesinde de şurada gördüğünüz gibi kırmızılarla e, satışlarımız, e, işte zararla işlemleri kapattığımız, yeşiller ise kar aldıklarımızdı. Bu zaman zarfı içerisinde elli bin T L olan portföyümüz yaklaşık yetmiş dört bin üç yüz on beş T L'ye yükselmiş. Yani yaklaşık yüzde kırk dokuzluk bir büyüme gerçekleştirmiş. Tabii bu sanal portföyleri hem döviz karşısında değerlendirmek lazım. Yani dövize karşı e, e, getirinin hangi düzeyde olduğuna bakmak lazım ya da e, başka parametrelere bakmak lazım. Burada sadece ben e, bilgi amaçlı olarak bunu paylaşmıştım sizlerle. Ama istiyorsanız yine de e, ilerleyen süreçlerde paylaşabilirim yine. Şimdi arkadaşlar gözüme takılan e, bazı hisselerle alakalı yorumlar yapmak istiyorum e, ve durumları da anlatmak istiyorum. Bakın Bitcoin tarafında kırk yedi, kırk bir bin yedi yüz yani yirmi Mart'ın olduğu tarihte e, yeni bir dönemin olacağını e, işaret etmiştim. Ve e, dün akşamki kapanış aslında çok önemli bir kapanıştı. Hafta kapanışıydı. Dün akşamki kapanış e, aynı zamanda haftanın kapanışını e, temsil ediyordu. Dolayısıyla daha önceki gördüğünüz gibi New on bir ile belirtilen şu aradaki, şunu biraz kalınlaştırayım. Şu aradaki e, kalın mor seviye daha öncesinde bir, iki, üç hatta dört kere test edilmiş. Hatta şurada küçücük yirmi beş Mart tarihinde bir kez daha test etmişti bu seviyeyi. Fakat e, kıramamıştı. E, dünkü, e, dün akşamki bu seviyenin üzerine çıkmasının önemi şu, e, hafta kapanışı olması. Yani dün akşamki e, önemi hafta kapanışına denk gelmesiydi. Yani haftalık kapanışı bu seviyede yapması önümüzdeki günlerde e, bu seviyeyi, yani elli üç bin dolar seviyesini ve ilerleyen dönemlerde yine New on bir ile e, gösterdiğim, New on bir seviyesiyle gösterdiğim e, şuradaki seviye, yani yetmiş bin doları test etmesini bekliyorum. yetmiş bin dolarların üzerinde kalması tabii ki farklı şeyler konuşmamıza sebep olur. Ama teknik olarak e, bunun e, dip seviyesinin de e, yirmi iki Ocak tarihinde gördüğü e, otuz altı bin, e, otuz beş bin, otuz altı bin dolarlar olduğunu da daha önceki e, paylaşımlarımda sizlerle paylaşmıştım. Şu an e, bu tarafta işler yolunda gidiyor görünüyor. E, tabii altcoin olarak değerlendirdiğimiz, nitelendirdiğimiz coinlere de bakmak lazım. Ben çok fazla kripto piyasasında işlem yapan bir insan değilim. Çok az bir e, varlığım var burada ve sadece e, B T C tarafında e, o da marjin e, işlem e, açmıştım. Onu da yirmi Mart tarihinde açmıştım. E, bunda da söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi endeks tarafında, bakın endeks tarafında e, şurada belirtilen yine seviyemiz gördüğünüz gibi iki bin iki yüz on ile gösterilen e, bu çizgiden e, satış yemişti. Ne zaman yemişti? yirmi üç Mart tarihinde yemişti. yirmi üç Mart tarihinden sonra hemen hemen peş peşe dört gün yatay şekilde atılan mumlar var. Dolayısıyla hisse bazlı bakmak e, gerekiyor e, endekste böyle durumlarda. Ama burada e, hedefini koruyan şöyle formasyonumuz aynen geçerli. iki bin üç yüz on beş ile olan formasyon e, geçerli. iki bin iki yüz doksan beş seviyesinde, burada daha önce de belirttiğim bu puan seviyesinde e, kendi portföyümde ciddi şekilde e, azaltmalar yapacağımı da daha önce hem yayınlarda da size söylemiştim, bahsetmiştim arkadaşlar. E, elektrik endeksinde gördüğünüz gibi yeni dönem e, yüz on üç seviyesiyle başlayan, hafta kapanışıyla başlayan e, dönemde e, ana hedefimiz e, yüz otuz altı olacak şekilde, ara hedefimiz de yüz yirmi e, puan olacak şekilde devam ediyor. E, tabii burada hisse bazlı bakmak çok önemli. Çünkü e, bu endeksin alt bileşenlerinde bağlı olan e, firmalara e, bakmak önemli.
E, burada. E, onlardan birkaç tanesini birazdan e, sizlerle paylaşacağım. Yine bakın gayrimenkul endeksi şurada yine belirtilen mor sekiz yüz yirmi beşte gör-, görülen, e, puanla görülen, e, çizgimiz bizim güçlü boğa piyasası dediğimiz, e, e, piyasanın giriş, e, yaptığı, e, seviyedir. Daha öncesinde on yedi Aralık'ta burada bu, bu test edilmişti ama bu piyasanın, bu fiyatın üzerinde kapanışlar gelmemişti. Şu anda güçlü boğa piyasasında kapanışlarla beraber bizim bir sonraki hedefimiz dokuz yüz seksen beş, diğer bir deyişle bin puan seviyeleri beklediğimiz seviyeler. Tabi burada da hisse bazlı bakmak önemli. Çünkü her hisse trendde değildir ama kendi portföyümü yaparken şöyle yapıyorum. Elektrik endeksi trendde ise elektrik endeksinden mutlaka güçlü boğa piyasasında seyreden hisselerden, e, bir veya iki tane portföyümde bulunduruyorum. Yine gayrimenkul endeksi güçlü boğa piyasasındaysa yine bunlardan beğendiğim hisselerden bir veya iki tanesini mutlaka portföyümde bulundurmaya özen gösteriyorum. E, kimya endeksinde bakın dün akşam buna değinecektim, e, dün akşamki yayınımda. Bu da güçlü boğa piyasasının üzerinde ve, e, dört bin iki yüz seksen bir puan, e, seviyesine kadar, e, bunda tepkiler bekliyorum. Yine bunda hisse bazlı bakmak çok önemli kimya endeksinde. Ulaştırma endeksinde dün akşam biraz yayınlarımda bahsetmiştim. bir Nisan'ı, yani şöyle okla gösterilen Nisan'ı, e, bekliyorum bunda. Bu bir Nisan, e, tarihinden sonra bu, e, ulaştırma endeksinde bir hareketlilik olacağı, e, beklentim var. E, tabii ki bu benim beklentim. E, gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini, e, çok yakın bir tarihte, e, hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. E, onun haricinde, e, değinmek istediğim Türk Traktör var. Türk Traktör'de bildiğiniz gibi bugün temettüsünü verdi. E, iki yüz seksen yedi puanlık hedefi. E, burada tabii ki temettü rakamını düşüp tekrardan hesaplamak lazım ama bakın düzeltilmiş değerleri getirdiğimde karşıma şu kesikli çizgiyi düz çizgi haline getirdiğimde bakın burası, e, bizim, e, Niv on bir seviyemiz. E, bu seviyeye kadar bir, e, onay, e, olabilir, e, düşüncesindeyim. E, onun, e, üzerinde bakın yine burada düzeltilmemiş rakamlarıyla bu, buradan sonrasında bu seviyenin altına inmesini çok fazla beklemiyorum. E, bundan sonrasında yine, e, üstte, e, çizgiyle işaret ettiğim, e, seviyelerde tekrardan, e, bu seviyelere gitmesini bekliyorum. E, Türk Traktör'le alakalı olarak. E, onun haricinde bakın dün akşam, e, yine yayınlarımda bahsetmiştim Algeo. Algeo'da bizim otuz altı elli sekiz ile belirtilen, şurada rengini değiştireyim. Şöyle bakın mor yapayım. Şu altta yirmi yedi ile başlayan güçlü boğa, e, piyasasının ilk kez çok güçlü boğa piyasası olarak nitelendirdiğim mor çizginin üzerinde bir kapanış, e, yaptı. Tabii ki tek bir mum kapanışı yeterli değildir. İkinci kum-, mum kapanışını beklemek, e, her zaman doğrusudur. Ama burada da e, karşımızda dip crab formasyonu mevcut. Dip crab formasyonunda yapısı arkadaşlar bu şekilde. Bu da yaklaşık bir nokta altı yüz on sekiz seviyelerine, yani şurada kırk üç T L'ler e, kadar gelmesini, e, gitmesini e, bekliyorum. Tabii ki bu yükseliş aynen burada görülen şekilde olmayabilir. Yine hayalet çizgilerle burada göstermeye çalışayım. Şu şekilde olabilir. Bakın hayalet çizgiler çıkartayım. Buradan sonra şu seviye olabilir. Bu seviye olabilir. Bu seviye test edilebilir. Bu olabilir. Ondan sonrasında bu hedefine gidebilir. Yani nasıl gideceğiyle alakalı yorum yapabilmek için öncelikli olarak her seviyenin üzerinde kapanışlar gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, Sasa hissesinde yine dün akşam e, küçük bir e, video ile size göstermiştim. Bakın bu seviyenin yani çizgide kapattı. E, yani şu, bakın şöyle birazcık daha büyüteyim. Çizgide kapattı. E, Sasa'da e, bakalım önümüzdeki e, günlerde nasıl bir e, durum olacak. Ama bu çiz-, kırmızı olarak belirttiğim çizgi üzerindeki kapanışlar genellikle arkadaşlar çok kısa vadelerde buradaki hedefleri karşımıza çıkartır ve çok kısa vadelerde, çünkü e, bu çizgi e, gerçekten e, çok e, çok çok güçlü e, alımların, e, buradan çizgi sonrasında çok güçlü alımların geldiğini e, daha önceki çalışmalarımda gördüm. E, başka hisselerde gördüm. E, bu çizgi üzerindeki kapanışlarda e, benim için çok önem arz eder e, Sasa için. Bunu da yakından takip ediyorum. Alkım hissesinde arkadaşlar bakın Alkım hissesinde de şurada on dokuz nokta yetmiş dört ile başlayan e, boğa piyasası e, kendini yavaş yavaş yirmi üç T L ile olan çok güçlü boğa piyasası, yirmi üç elli dört ile olan çok güçlü boğa piyasasına doğru gidiyor. E, bunu e, kimya endeksini de çok beğendiğim için Alkım'ı e, portföyüme dahil ettim arkadaşlar. E, gerçek portföyümde de var e, Alkım hissesi. E, tabii e, al, almayı planladığım e, lot sayısını tamamını almadım. Çünkü kademeli olarak e, alımlarımı yapıyorum. E, sebebi de ay sonu e, olduğu için ay sonuna doğru e, yatay seyredebilir piyasalar e, ay sonlarının kapanışlarında vade sonları olduğu için. Dolayısıyla ufaktan ufaktan e, toplamayı e, uygun gördüm e, kendi, e, kendi düşüncelerim gereğince. E, dolayısıyla Alkım'ı da e, beğenerek e, takip ediyorum. Bakın Enerjisa hissesi de yine çok güçlü boğa piyasasının üzerinde bir, iki, üç, dört, Ve beşinci kapanışını yaptı. Yani hafta kapanışı da geldi. Bundan sonra da hedef olarak karşımızda arkadaşlar e, gösterilen, kırmızıyla gösterilen seviyeler var. Burada da formasyon olarak butterfly formasyonu var. Butterfly formasyonunda hedefi bir nokta yirmi yedi olan, bakın bu yeşil çizgidir. Bu yeşil çizginin de değeri arkadaşlar on altı nokta seksen üç T L'dir. Burada da aynen şuna benzer bir yapı vardır. Bu yapının tamamlanmasını e, beklerim. Bu yapının. Daha sonrasında belki bu yapı tamamlandıktan sonrasında bu yapı tamamlandıktan sonrasında şöyle bir şey olabilir. Böyle yapı tamamlanır. Tekrardan buraya veya buraya tekrardan onay dediğimiz kısma gelebilir ve sonrasında tekrardan yukarı çıkabilir. Böyle bir yol izleyebilir. Dolayısıyla yatırımlarınızı yaparken e, benim söylediklerimi e, kendinize baz almayın. Yatırımlarınızı yaparken tamamen kendi iradenizle e, yapmaya çalışın arkadaşlar. E, benim söylemek istediklerim bu kadar. Bahsetmek istediklerim bu kadar. E, herkese e, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.